Bu kenti sevdim dedim, benim olsun demedim ki. Sevdim dedimse akşam kızıllığını, gönlüm gibi akıp giden şu çayı, şu ormanı, şu denizi, şu dağı, benim olsun demedim ki. Vuruldumsa gözlerinin gül bahçesine, yürek çizen şimşeklerse kaçamak bakışları, işte buna sevmek derler dedimse, çattımsa acıların en güzeline, yedirdimse uykuları o tatlı kuşa, benim olsun demedim ki. Bu akşam kan kırmızı şarap istiyor canım. Bu akşam dünyanın bütün şarkılarını, bu akşam dünyanın bütün özlemlerini, bu akşam beni yalnız bırakın. Bu akşam yalnızca onu düşüneceğim. Onu ve kendimi yalnızca.